Selam tatlışlarım, selam bebişlerim, hoş geldiniz. TikTok'tan gelenlere ayrı selam olsun. Karşısına çıktığım diğer arkadaşlarımıza ayrı selam olsun. Hoş geldiniz. Çok önemsiyorum sizi de, sorularınızı da. Bu soru da sizlerden gelen bir soru. Sizin çağrınız, sizin ricanız üzerine çektiğim bir video bu da. Aklımdaki kişi ex partnerim, eski sevgilim, eski flörtüm, eski eşim bana geri dönecek mi? Belki de şu anda eşiniz ama bir ayrılık yaşıyorsunuz, bir küslük yaşıyorsunuz. Aynı şekilde sevgililer arasında da böyle olabilir, flörtler arasında da böyle olabilir. Hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Hepsine özel bir açılım yapacağız. Gelecek mi? Gelmek istiyor mu? Önceliğimiz bu tabii. İstiyor mu? Bunu bir öğrenelim. Şimdi enerjisel olarak iki tane kart seçeceğiz bu kişi adına. Bu kişinin şu andaki, bu videoyu izlediğiniz andan itibaren ki enerjilerine bakacağız. Bu birinci kartımız oldu. Bu da ikinci kartımız oldu. Bunları şöyle tepemize koyalım. Diğer kartlarımızı da seçtikten sonra hepsine birlikte bakalım. Aynı zamanda en sonunda da size şey yapacağım. Aşk kartı. Kart seç yapalım. Burada deste seç için yine çok fazla vaktim olmuyor arkadaşlar. Çünkü en fazla 10-15 dakikalık videolar çekebiliyorum. Deste seç için çok daha uzun süreler gerekiyor. O yüzden deste seç yapamıyorum şimdilik ama. Bunu da ilerleyen zamanlarda yapabileceğiz umarım ki. Şimdi aklımızdaki kişi geriye dönecek mi? Dönmek istiyor mu? Ona bakacağız. Bununla alakalı kartlarımızı seçeceğiz. Şöyle yapalım bunu da. Düzgün, düzenli olması taraftarıyım ben her zaman. Şimdi önce dönmek istiyor mu? Burası dönmek istiyor mu olsun. Bunu düşünüyor mu? Yani bir istek var mı dönme konusunda? Ay bir tane daha da gelmek istedi. Gördünüz yani. Bir de bakalım dönecek mi? Asıl mevzuya dönelim. Dönecek mi? Buna da 5 kart seçelim mademse. 5 oldu orası. 4. Şu da 5 olsun. Hadi bakalım. Nasıl bir şey çıkacak? Merakla bekliyorum. Şöyle yapalım. Ve hepsini birden açalım. Hep birlikte açalım. Heyecanı bol olsun. Aa, dönmeyi düşünüyor kesinlikle. Bunun fırsatını kolluyor. Düşünüyor. Evet ya, kesinlikle. Eğer şöyle ki eşinizse bu kişi, bakın aşıklar kartımızda çıkarmışız zaten.
Eğer eşinizse bu kişi ya da mahkeme gibi bir kararınız varsa o kararı belki de bozmaya yönelik şu an, çünkü arada bir sevgi var. Yani zaten Kupa Kralı verdi ilk kartı. Dur bakalım şimdi hepsini açıklayalım. İlk önce enerjiden başlayalım. Bak iki tane kırık kalbimiz çıktı bile. Şimdi enerjisel anlamda bu kartlarımızı yorumlayalım. Diyelim şöyle. Kırık kalp ve bahçe ve kapı çıkmış. Bu ne anlama geliyor? Şimdi geri dönecek mi diye baktık. Geri dönememesinin sebebi iki sebebi olabilir şu anda. İki versiyonu var bu kartların. Ya sizin kalbinizi çok kırdığı için, size karşı belki hakaret ettiği için, belki canınızı yakacak şeyler söylediği için, belki yalanlar, belki aldatmacalar. Yani sizin kalbinizi kırdığı için şu anda sizinle bir bağlantı kuramıyor belki de. Yani bahçe ve kapı da şunu söyler bize. Ben bir yerde sıkıştım kaldım ve çıkış yolunu bulamıyorum. Yani belki de kendisi de kalbi kırıldı. Gittiği yerde, belki sizinle olan ayrılıkta bir kalp kırıklığı onun da vardır. Ortak enerji olarak değil ama onun enerjisi olarak çekmiştim arkadaşlar. Belki de geçmişte yaptığı hatalardan dolayı pişman ve şu an canı yanıyor bu kişinin. Şimdi düşünüyor muya baktığımız zaman bu kişi evet düşünüyor. Öncelikle bu kişi size karşı duygular besliyor. Belki sizden yaşça büyük olabilir, belki duygusal olarak olgunluğa erişmiş olabilir, belki de duygularının daha yeni yeni farkına varıyor olabilir bu kişi. Böyle yorumlayabiliriz. Ve sizinle barışmak için ya da ne bileyim sizinle bir iletişime geçebilmek için fırsat kolluyor bu kişi. Fırsat arıyor. Sürekli bunu düşünüyor. Şimdi diyor ki o benim hakkımda çok net bir karar verdi. Yani bizim ayrılığımıza belki o karar verdi, belki ben karar verdim. Ama şu anda ona giden yolların hepsinin kapalıymış gibi görüyorum ben. Sanki ona ulaşamayacakmışım gibi ya da ben ona ulaşsam da bizim aşkımızı reddedecekmiş gibi hissediyorum. Yani bu aşıklar kartının çıkması da açılımı %99 olumlu yapmaya yarıyor. Bunu istiyor. Yani düşüncelerinde barışmak ya da bir iletişime geçmek, belki bir af dilemek, belki özür dilemek bu yaptıklarından dolayı. Çünkü şuraya geldiğimiz zaman da, barışacak mıyız'a geldiğimiz zaman da şöyle bir şey görebiliriz. Belki de aranıza onun annesi girmiştir. Belki evli bir kadın, bir abla olabilir, bir yenge olabilir. Belki çevresinden bir arkadaş olabilir. Belki sizin çevrenizden sizin anneniz, sizin anneniz istemiyor olabilir, sizin ablanız vardır, evlidir, istemiyor olabilir, kardeşiniz vardır, evlidir, istemiyor olabilir, arkadaşlarınız vardır. İlla evli olmasına gerek yok ama evli olma ihtimali yüksek olan bir kadının bu ilişkiyi yeniden istemediğini o düşünüyor olabilir. Şimdi yeniden kalp kırıklığımız var. Burada aldatılma, yalan dolan da olabilir işin içinde arkadaşlar.
Kıskançlıktan dolayı da birbirinizin kalbini kırmış olabilirsiniz. Yani bu tarz şeyler var ve şu anda kesinlikle umutsuz. Yani ben ona ne kadar gidersem gideyim şu anda o beni kabul etmez havasında bu kişi. Ama geri dönmek istiyor. Korktuğu şeyler var. Korktuğu şeylerden biri sizin o kalp kırıklığını unutamamış olmanız. Ya da onun sizi kıskanıyor olması. Belki de sizi işte stalkluyor, oradan bakıyor, buradan bakıyor. Diyor ki bu ne yapıyor, kimlerle konuşuyor, ne paylaşıyor. Tabii pek bir yerlere çıkma şeyimiz yok şu zamanda ama işte ne yapıyor, ne ediyor, ne paylaşıyor, hangi şarkıyı paylaştı, işte hangi sözü paylaştı, ne yapıyor diye bakıyordur. Belki de işte ne bileyim sizi çevrim içi falan görüyorsa bir yerlerde. Belki tabii engeller de vardır arada ama olmayanlar için söylüyorum. Ne bileyim işte bakıyordur, çevrim içisindir. Sen aslında arkadaşlarınla onu çekiştiriyorsundur. Diyorsundur Allah'ın cezası işte yine gelmedi. <laughs> Ama o diyordur ki aha bu kimle konuşuyor falan yani. Ama şu anda çok umutsuz. Çok istemesine rağmen çok umutsuz. Çünkü bunlardan dolayı, daha önce yaptığı şeylerden dolayı, sizin onu affedemeyeceğini düşündüğünden dolayı ve bir kadının da başka bir kadının da bu ilişkiyi istemiyor olabileceğini de düşündüğünden olabilir. Yani şöyle bir versiyonu daha var. Şimdi o sizin kalbinizi kırdı. Belki size yalan söyledi, belki ihanet etti, belki başka biri aldattı, başka biriyle birlikte oldu, belki çok fazla kıskançlık oldu, aranızda kavgalar çıktı, bu şekilde ayrıldınız. Fakat işte bu kadın biliyor. Bunların hepsini biliyor. Belki sizin bir arkadaşınız bu. Bunu izleyen hanım arkadaşlarımın bir arkadaşı olabilir. Hani diyordur ki o Allah'ın cezası işte şöyle yaptı, böyle yaptı, sen sakın affetme onu. Biz de birazcık etkileniyoruz işin açığı yani. Doğru da söylüyor bazen arkadaşlarımız. O yüzden biz de hani biraz daha sırt çevirebiliriz böylece. O da bunu düşünüyordur. Yani benim yaptıklarımı o arkadaşı da biliyor ya da ne bileyim o annesi de biliyor. O yüzden beni istemiyor olabilirler diyor ve gerçekten üzülüyor bu kişi. Yani ben gitsem de olmayacak diyor. Aslında çok düşünüyor bunu ama birazcık boş vermişlik görüyorum ben burada. Yani ben ne yaparsam yapayım kendimi pek affettiremeyeceğim. Ya da ben onun istediği gibi olamam. Bizim ilişkimiz artık eskiye geri dönemez. Çünkü ben dönülmez hatalar yaptım diyen bir kişi var aklınızdaki kişi. İşte ex partneriniz, eski eşiniz gibi gibi bir ton kişi olabilir aklınızda, kalbinizde. O kişi böyle söylüyor arkadaşlar. Yani aramızdaki sevginin bittiğine inanmıyorum. Ama artık bundan sonra olmamız da biraz zor gibi diyor. Aa, üzdü beni bir tık ya. Ama şimdi süremiz bitmeden de umarım istediğiniz cevapları almışsınızdır. Ben çekerken keyifli çektim. Gayet uyumlu ve olumlu oldu. İnşallah size de şifa olur arkadaşlar. Şimdi 3 tane de aşk kartı seçelim. Onlara bakalım.
3 tane, hatta 4 tane olsun. Kız neden 3 tane olsun ki? Seçenekleri fazlalaştıralım. Ay ay kız karıştırmadı kendini, görüyor musun? 4 tane seçelim. Hadi. Herkes birer tane seçsin. Dursun. Birazcık durdurun videoyu hepsini çektikten sonra. Bir durun, bir düşünün. Bir odaklanın. Ondan sonra seçelim. Ben de seçeyim. Her zamanki gibi bir tane de ben seçeyim. Şöyle 2 2 yapalım. Bu 1, bu 2, bu 3, bu da 4. kartımız olsun. Hadi bakalım. Bir tane Tuğçe Işıl suyu çekelim hadi. <laughs> Hadi bakalım, ben de seçtim. Artık bakalım değil mi? Birinci kartı seçen arkadaşlarım. Ruh eşini çağırabilirsin diyor kartımız. Ne demiş? Ruh ikizinizi yaşamınıza çekmek için ruhsal farkındalık adına bir şeyler de yapıyor olmalısınız. Niyet ve inanç doğru kişiyi bulurken de çok önemli. Önce kendinizi çok iyi tanıyın. Kendinizle, gerçeklerinizle yüzleşin. Eski aşkları artık bir kenara koyun diyor birinci kartı seçen arkadaşlarımız için aşk kartlarımız. Peki ikinci kartı seçen arkadaşlarımız için de aldatma çıkmış. Aldatma illa fiziksel bir aldatma ya da karşı cinsle ya da işte kendi cinsiyle bir aldatma değildir arkadaşlar. Bunu her zaman söylüyorum. Yalan söylemiştir, yarı yolda bırakmıştır. Bu da aldatma olabilir. Şimdi kartımız bize ne mesaj veriyor? Aldatan kendini aldatır. Aldatma da bir yaşam dersidir. Bu olayı yaşamına neden çektin onu bul. Korkularınla yüzleş. Gerçek seni ortaya koy. Aldatma varsa sevgi yoktur. Gerçek olmayan bir şeyi sürdürme demiş ikinci kartı seçen arkadaşlarım için. Ben üçüncü kartı seçmiştim ve üçüncü kartı seçen bütün arkadaşlar için bakalım. Barışma varmış. Çok tatlı. Ex partneriniz ise geliyordur. Eksiniz değilse, flörtünüzse, sevgilinizse, eşinizse aranızda bir soğukluk, bir sorun varsa bu çözülecek demektir. Yakında barışabilirsiniz. Burada bir tılsımdan bahsetmiş. Tarot destesinden ay, aşıklar, azizi ve kupaların ikilisi kartlarını ayırın. 4 kartı göz kararı çizdiğiniz çok geniş olmayan bir çembere yerleştirin falan filan. Burada bir ritüel tarzı bir şey vermiş. Ama biliyorsunuz ben ritüellere kesinlikle karşıyım. Ben öyle şeylerden hoşlanmıyorum ama işte barışma çıkmış 3. kartı seçen arkadaşlarımız için. Son kartımız da 4. kartımız. Hadi bakalım. Onu affet ve enerjini temiz tut. Çok güzel. Onu affet, kendini de. Evren böylece istediğinden de fazlasını sana sunacak. Rahat ol ve inan. Odağını değiştirme. Geçmiş deneyimleri, korku ve olumsuzlukları bugüne taşıma. Melekler kimseyi geri çevirmez. Rüyalarına tekrar eden ve gözüne çarpan sayılarla ile gelen mesajlara, hayvan ve bebeklerin işaretlerine dikkat et. Çok güzel çıktı arkadaşlar. Aldık, kabul ettik, öyle de oldu. Buradan da beğenilerinizi, yorumlarınızı, aboneliklerinizi bekliyorum. Sizleri çok öpüyorum canlarım.